İnna şüphesiz biz evhayna vahyettik ileyke sana. Ya Muhammed sana vahyettik biz. Kema evhayna vahyettiğimiz gibi ila Nuhin Nuh'a ve nebiyyine ve peygamberlere min ba'dihi ondan sonra. Nuh'a ve ondan sonra gelen peygamberlere vahyettiğimiz gibi sana da vahyettik. Ve evhayna ve vahyettik ila İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a ve Yakub'e ve Yakub'a vel esbati ve torunlarına ve İsa'ya ve Eyyub'e ve Eyyub'e ve Yunus'e ve Yunus peygambere ve Harun'e ve Harun'a ve Süleyman'e ve Süleyman'a vahyettiğimiz gibi sana da vahyettik. Yani yukarıya bağlıyoruz. Ve ateyna ve verdik Davud'e Davud'a da Zebura Zebur'u verdik Davud'a da. Ve Rusulen peygamberler, elçiler kat kasasnahum onları kıssa etmiştik. Aleyke sana anlatmıştık. Hikayelerini anlatmıştık. Anlatmış olduğumuz elçiler vardır. Min kablü önceden ve rusulen ve yine elçiler vardır. Peygamberler vardır. Lem naksushum aleyke. Sana onları kıssa etmedik, hikaye etmedik. Yani anlattığımız peygamberler vardır, anlatmadığımız yine peygamberler vardır. Ve kellemallahu Allah konuştu Musa ile Allah konuştu. Teklima tam bir konuşmayla Allah Musa ile de konuşmuştu. Rusulen peygamberler, elçiler, rasuller, mübeşşirine müjdeleyici ve münzirine uyarıcı olarak elçiler. Li'ella olmasın diye, li'ella yekune ikisini birden söylememiz lazım. Olmasın diye, olmaması için linnâsi insanların olmaması için alallah, Allah üzerine, Allah hakkında yani hücceten bir hüccetleri, bir istinatları, belgeleri olmasın diye ba'der rusul elçilerden sonra bir dayanakları kalmasın diye, yani artık inanmamak için bir mazeretleri de diyebiliriz. Yani Allah elçi göndermedi ki biz doğru yolu görseydik diyememeleri için. Ve kânallâhu şüphesiz Allah azizen izzetlidir, güçlüdür, hakimen hikmetlidir. Yaptığı her işi bir hikmetle yapandır. Lakinillahu fakat Allah yeşhedü şahitlik eder bima enzele ileyke sana indirdiği şeye.
Enzelehu, onu indirmiştir. Bi ilmihi, ilmiyle onu indirmiştir. Vel melâiketu, ve melekler yeşhedûne, şahitlik ederler. Melekler de şahitlik ederler. Ve kefa billahi şehida. Şahit olarak Allah yeter. İnnellezîne keferû, şüphesiz ki inkar edenler, inkar eden kimseler ve saddu, ve saptıran kimseler an sebilillah, Allah yolundan kad zallu, sapmıştır, zalalen ba'ida, uzak bir dalalete düşmüşlerdir. Dalalete sapmışlardır. İnnellezîne keferû, şüphesiz inkar edenler ve zalemu, ve zulmedenler, lem yekun, olmadı Allahu Allah liyagfira, bağışlayacak lehum onlara. İnkar eden ve zulmeden kimselere Allah bağışlamayacaktır. Ve la liyehdiyehum, ve onlara göstermeyecektir. Tarikan, bir yol. İlla ancak tarika cehennem, cehennem yolundan başka bir yol onlara hidayet etmeyecektir. Nasıl bir cehennem yolu? Halidine fiha ebeda. İçinde ebedi kalacakları cehennem yolundan başka. Ve kâne zâlike, işte bu alallahi, Allah'a yesira, kolaydır. Evet, kâneye dır anlamını veriyoruz. Bu Allah'a kolaydır. Ya eyyühennas, ey insanlar, kad câekumur rasul, size elçi gelmiştir. Bil hakkı, hakkıyla, hak olarak, min rabbikum, Rabbinizden size hak olarak bir elçi gelmiştir. Fe aminu, iman edin, hayran, hayır için, hayrınıza, lekum, sizin için hayır olarak, yani kendi iyiliğinize iman edin, inanın. Ve in tekfuru, eğer inkar ederseniz, fe inne, şüphesiz lillahi, Allah'ındır, ma fis semavati, göklerde ne varsa, vel ard, ve yerde. Ve kânallahu, ve Allah alimen, alimdir, hakimen, hakimdir. Hikmetlidir, hikmet sahibidir ve bilgi sahibidir, ilim sahibidir.